Selam Necdet.
Selam Seda, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Gayet iyiyim. Dün akşamki konser güzel bir caz ve hani aslında biraz müzikal gibi geldi bana.
Evet. Cecile McLorin.
Biraz hikaye anlatan, cazla müzikal gibi şey, değişik bir iş yaptı.
Evet, farklılıklar insanı gerçekten çok açıyor. Yani bir caz konserine gittik ama biraz daha dediğin gibi hikayeleştirilmiş bir şeyle seyirciyle interaktif giden bir konserdi.
Aha. Evet, güzeldi bayağı. Kadın ve erkek arasındaki ilişkiler sence neden yürümüyor? Bana göre yürüyor da aslında. Bana göre sorun yok.
Tipik erkek. <laughs> Evet, erkekler için her zaman yolunda gidiyor ama kadın bunu önceden seziyor bir şekilde.
<laughs> Bana göre her şey çok doğal. Kadın neyi seçiyor, seziyor yani erkek bir problem mi yapıyor, bir şey mi yapıyor, onu mu seziyor, onu anlatmaya çalışıyorsun.
Şimdi şöyle bir şey var. Zaten baktığın zaman istatistiklere kadın ve erkek yaşam oranlarına baktığın zaman erkeklerin ömrü bir kadınla beraberse uzun gidiyor.
Kadınlar daha fazla yaşıyor.
Erkek bekar olduğunda maalesef olması gereken adımlarda fazla risk aldığı için, yeterince önem vermediği için erkeklerin ömrü daha kolay kısalabiliyor. Bu da ilişki için de aynı. Yani kadın oradaki sezgileriyle ilişkide eğer böyle giderse bizim sevgimiz tükenir, böyle giderse bizim birbirimize olan tutkumuz tükenir diyerek sorunları önden seziyor. Yani o sorunların uzun vade oluşmadan önceki anını anlayabiliyor.
Yani aslında dün bahsettiğimiz gibi iki lob arasında fazla bağ olmasından kaynaklı duygusal, sezgisel olarak daha yüksekler.
Hı hı.
Aslında şey de dikkatimi çekti şimdi sen sezgisel deyince hani erkek ve şey biliyorsun Melis sezgisel yemek yediğini söylüyor ve gerçekten de konuşurken de yemekle ilgili yemek yemesiyle alakalı bir şey konuştuğu zaman hiçbir matematiksel ifade yok onda. Ama Tolga,
Hı hı.
Tolga ne yapıyor? Bugün bunu yedim, bugün şunu yedim diye yemiyor. Hani daha analitik gidiyor Tolga.
Evet, evet. Ben bugün milkshake'i içtim. Hani 7 yaşında bir çocuktan bahsediyoruz ama bunları öğrenmeleri çok güzel.
Ha?
Ben bugün milkshake içtim, o zaman tatlı yememeliyim bir daha diye analitik gidiyor dediğin gibi.
Evet. Ama Melis'te ben bugün bunu yediğim için bunu yemiyorum diye hiçbir şey duymadım.
Ben şu anda bunu fazla hissediyorum. Doydum ya da bedenim istemiyor. Bedeniyle ilgili kullanıyor. Çok doğru bir örnekleme verdiğin şey.
Evet.
Evet, hatırlıyorsan
Ben de bıraktıklarını acıyorum ondan sonra. <laughs>
yapılan çalışmalarda hani bizim diğer Reels veya YouTube'ları izlemeyenler için söyleyelim. 949 kişide yapılan bir çalışma var. Ergenler üzerinde 8 <laughs> evet, 8-22 yaş arasında ve bu çalışmada şunu buluyorlar.
Homo sapiens.
Kız çocuklarında sağ ve sol lob arasındaki bağlantı sayısı erkeklere göre çok fazla.
Yani analitik.
Siz parmağınızda oynatıyorsunuz erkekleri yani.
Kesin cadıymışız yani bu <laughs> ortaya çıktı. Yani dışarıdan aldığımız uyaranları sezgisel bir biçimde analiz edebiliyor veya sezgilerimizi analiz edebilerek dış uyaranla birleştirebiliyoruz.
Evet, ilginç. Erkekler daha modomotturlar. Yani siyah ya da beyaz vardır. Kadınlar 50 ton gri yaşarlar diyebilirdik. Ama ve lakin sanki hayatın düzeni, hayatın akışı, vahşi kapitalizm. Vahşi kapitalizm senin ifadelerine göre kadınları da erkekleştiren, erkek gibi yapmaya çalışan bir sistem pompalıyor. İşte bu regl günlerinde hala Batı'da, Avrupa'da, Amerika'da regl adet kanamasıyla alakalı izin yok. Ama 1920'li yıllarda Sovyetler Birliği'nde bu yasalaşmaya çalışmış. Erkekler mani olmuşlar.
Evet.
<laughs> Kadın, sen dün diyordun ya kadın.
Hep kadınlara ayrımcılık yapılmasına şikayet edilir.
Evet.
Sonra erkekler de bize ayrımcılık yapıyorsunuz demişler.
Evet, hep petlerle savaşmışsınız, pedinizle savaşmışsınız.
<laughs>
Her neyse sonra da ortada Kore'de, Japonya'da, Endonezya'da, Uzak Doğu ya da Pasifik ülkelerinde var bu olay.
Evet, çok ilginç.
Dolayısıyla
Batı ülkelerinde yok. Yani çok çok ilginç bir durum.
yok. Bu da kapitalizmle açıklanabilir, mistizmle açıklanabilir. Bilemiyorum mistik kısmını ama kapitalizm buna izin vermiyor. Niye? Kadın çalışıyorsa çalışmak zorunda. Yeni yeni doğum, hani nüfusları azaldığı için çocuklarla alakalı baba izni, anne izni vermeye başladılar, doğum izni, ama hala kadınla alakalı bir şey yok. En son 2023 yılında İspanya kabul etti bunu. Şimdi bu böyle aslında kadınları erkekleştiriyorlar. Ben şimdi artık bunu hep konuşuyoruz ya, plazadaki kadın da böyle kravatlı kadın olarak görüyorum. Böyle kısa saçlı kravatlı kadın imajinasyonu geliyor gözüme. Ama bu suni bir zorlama ve bir denge yok bu işin içerisinde ve dengeye gitmesi için bir şeyler değişiyor işte.
Bak suni bir zorlama diyorsun ama aslında farkında olmadan bu zorlamayı otomatikman kabul ediyoruz. Bu arada gelen böyle horlama mırlama gibi olan sesin kaynağı da açıklayayım. Başımda bir kedi mikrofona yakın bir biçimde. Tabii ki kendi kedimiz. Boncuk da bize katılmak istediği için, mırlamanın da insan üzerinde iyileştirici etkisi olduğu için sizlere eşlik etmeye devam ediyor. Şimdi bakıldığı zaman kadın dış dünyaya çıktığı zaman dış dünya oldukça stresli bir yer. Ve ne yapıyor? Erkeği iş dünyasında modelliyor diye hep konuşuyorduk. Ama o stresleri yönetebilmek için kadın zaten eril enerjiyi ön plana çıkarmak zorunda.
Hı hı.
Trafikte, iş yaşantısında, bir toplantıda, dış dünyayla alakalı uyaranları yönetebilmek için orada kadın eril enerjiyi ortaya çıkartırken, çünkü normalde kadının strese karşı tepkisine güvenli alanda kalmak, savaşmamak.
Ne?
Bebeği alıp kaçar kadın. Ve şimdi kaçamayan kadın ne yapıyor?
Erkek gibi davranmak zorunda kalıyor.
Peki olduğu yerde kalan erkek ne yapıyor? Kadın gibi davranıyor.
<laughs> Evet, yani evrende her zaman bir bütünlük vardır, bir denge vardır. Bu sefer de erkekler kadınlaşmaya başlıyorlar.
Bu hormonal bir şey mi? Biraz var mı işin içinde hormon kısmı?
Ya oraya girersek yediklerimizde zaten aldığımız kimyasallar bizim nörohormonal dengemizi çok bozduğu için ve ben daha tıp fakültesindeyken ki oldukça olmuş yıllar, yani yeni mezun değilim. Tıp fakültesindeyken biz erkek çocuklarında erken puberte dediğimiz erken ergenliğe giriş görüyorduk. Kızlarda da aynı şekilde ve bu hormonlu gıdaların yenmesine bağlı olarak söylüyorduk.
Ki o zaman ne kadar azdı hormonlar.
Evet, şu anda bütün maruz kaldığımız plastikler falan çok daha fazla. Yani maalesef fiziksel dünya da bizim o değişimimize katkıda bulunuyor.
Evet. Evet maalesef. Bir de şey de var. Peki erkekler kadınlaşmadan bahsediyoruz. Daha
Feminen enerjisi yükseliyor.
feminen enerjisi yükseliyor.
Kadınlaşma yanlış kullanılıyor gibi olabiliriz. Hani
Evet anladım. Feminen enerjisi yükseliyor. Daha böyle naif oluyorlar. Daha şey oluyorlar. Kırılgan. Hayatla mücadelede zorlanıyorlar mı?
sorumluluk almaktan kaçmaya başlıyorlar. Hoş erkekler de yani erkek rolünden yorulmuş durumdalar. Çünkü gerçek erkek enerjisini, erkek gücünü kullanmıyorlar. Ataerkil sistemin dayattığı bir erkek rolündeler. Ve ne yapıyorlar? Diyorlar ki dışarıdaki hayatı iyice zorlaştı. Yani avcı toplayıcı toplum bile daha kolaydı. Bir hayvan avlıyorduk, sonra yatıyorduk.
Evet.
O yüzden de diyorlar ki benle beraber savaşan bir kadın olsun. Kadınlar bakıyorlar, kadınlar sezgisel anlamda 1-0 önde olduğu için savaşmaya başladığında erkek diyor ki o bunu kadın iyi hallediyor, dur bakayım ona bırakayım diyor. Ve daha pasifize kalmaya başlıyor hayatta. Daha kaygılarının, korkularının arkasında kaçak oynamaya başlıyor.
Evet.
Ne kadar erkeği hani iş hayatında başarılı görmek vesaire bunların olmadığını göstermiyor bana. Gerçek anlamda sorumluluğunu almıyorsa, kendi gerçek gücünü kullanmıyorsa, kadına, ailesine sahip çıkmıyorsa eril enerjisini yaşamıyor demektir bir erkek.
Bir de şey de var. <clears throat> Ben şimdi hatırlıyorum sen anlatırken eski filmlerde böyle bir grup bir yerde mahsur kaldığı zaman hemen hemen erkeklerin çoğu bir iki tanesi de kadınların başında beklemek üzere bir maceraya çıkarlardı, bir aksiyon alırlardı. Son zamanlarda o erkeklerin arasında kadınlar da olmaya başladı. Hatta kadınlar bazılarını liderlik yapıyorlar ekibin başına. Erkeklerin bir kısmını da kenarda kendi hali yani böyle feminen bir enerjide değiller ama daha sünepe, daha kayıtsız, Oralı olmayan, hatta ergen gibi sorun çıkartabilecek rollere de bürünmeye başladılar. Yani ben bu filmlerde bunu fark ediyorum böyle. Erkekler her şeyi kurtaran erkek modeli.
Eleştiriyor, hani mızıklanıyor. İşte bu erkek eril enerjisini kullanamıyorsa ve kaygı hissediyorsa erkekte gördüğümüz şey mızıklanma, eleştiri, hani mızmızlanma falan gibi şeyler görüyoruz.
Peki burada sadece aslına bakarsan kapitalizm değil, bir taraftan da erkeği yetiştiren annenin de çok büyük rolleri var. Onu nasıl yetiştirdiği çok önemli. Buna bazen dul kadının oğlu diyoruz.
Evet, sevgili Erhan, Erhan Altunay, sevgili kadim dostumuz hep söyler. Eski paganistik sistemde erkeğin çocukluktan erkekliğe geçişinin ritüelleri var. Hani ormana gidiyorlar.
Evet. 3 gün ormanda salıyorlar, bir gün toprak altına yatırıyorlar.
Aynen.
Sünnet benzeri bir şey aslında. Erginlenme diyoruz buna.
Şu anda diyor sünnete döndü hikaye ama sünnetin yeterince bu konuda başarılı olduğunu düşün.
Ben sünnet olan bir şey birisi için evet yeterince bence etkili. Ben bağıra bağıra sünnet <laughs> olmuştum.
<laughs> Yani sünnet aslında toplumun bir kabulü. Hani bir kıyafet giydiriliyor, gezdiriliyor ama şu anda sünnete baktığında yeni doğanlara da yapılıyor yani. Çocuk nerede evet erkek olduğunu ayırt edebilsin.
O çok saçma bence.
Şimdi çocuğun böyle bir geçişi olduğu andan itibaren toplumun da çocuktan bir beklentisi oluyor. Hani avcı toplayıcı toplumdan bahsediyorum.
Hı. Ve ona bir
Çocuk da diyor ki benim rolüm artık değişti.
değişti. Bir yük veriyorlar ona ve onunla mücadele ediyor. O doğrultuda hareket ediyor ama günümüzde ay dur sen çıkma ben çıkarım. Yani çıkmasan şeyden başla, dersini çalış, şöyle ol, dışarısı çok soğuktu derken o beceremez, o yapamaza dönmeye başladı. Ben çok duyuyorum burada.
Evet.
Abi dur o beceremez ben hallederim.
Anneler şimdi eğer bak gene aynı yere geliyoruz. Eğer kadın erkek ilişkisinde kadın ve erkek yeterli birbirinden beslenme ve doyum sağlayamıyorsa kadın kadının yaşayabileceği tek alan annelik oluyor.
Annelik oluyor, çocuğun üzerinde tepiniyor.
Evet, diyor ki ben diyor çocuğum ne kadar varsa hele de erkek çocuksa, yani kız çocuklarından daha çok erkek çocuklarında bu olmasının altında şu var. Kadın zaten kadınlıkla alakalı sıkıntı çektiği için, kadın enerjisini yaşayabilmek, onu tanımlayabilmekle sıkıntı çektiği için kız da değersiz onun için.
Şöyle bir şey yapalım. Bir sonraki Spotify konusu bence bunu konuşalım. Bu güzel bir konu.
Tamam, buradan devam edelim.
Çünkü daha geçenlerde bir tane adam sosyal medyada bayağı böyle viral olmuş. Annesinin fotoğraflarını çekip annesine övgüler yapıyor. Altına da bir sürü Anadolu'dan insanlar, memleketimizin manzaraları, saçma salak Dul kadının oğlu hikayelerinden bahsediyorlar. Böyle hani gerçekten bazıları iğrençlik düzeyinde. Bence onu anlatalım. Bu da önemli bir konu çünkü muhtemelen birçok insan bunu yaşıyor olabilir Türkiye'de. Dünyada var mı örneği onu bilmiyorum. Yani böyle ailevi ilişkimiz kurduğumuz bir Avrupalı yok ama Türkiye'de yeterince görüyoruz, duyuyoruz, okuyoruz.
Tamam, bence de güzel bir konu. O zaman görüşmek üzere diyoruz.
Kendine iyi bak, hoşça kal.
Hoşça kal.